Hepinize merhaba kardeşlerim, ben btraenn Stick War Legacy'nin ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Kardeşlerim, benden istemiş olduğunuz birçok mobil oyun var. Emin olun hepsine birer tane de olsa ilk bakış videosu hazırlamaya çalışacağım. Ve bunlardan ilki Stick War Legacy. Umarım keyif alarak ve eğlenerek izlersiniz. Klasik harekat. Aynen öyle. Normal, zor, çılgın. Abi çılgına bir aklım gitmiyor değil ama ve lakin zorla başlayalım kardeşlerim. Çok da e, tokatlamasınlar bizi.
In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance.
Inamorta adlı bir dünyada. Her biri kendi teknolojisine sahip. Ayrı ayrı uluslar çevrenizi sarmış durumda. Ve hepsinin tek ortak amacı hüküm sürmek. Ha, gücün köpekleri bunlar. Aynen güce tapıyor bunlar.
Each society has developed its own unique way to wage war.
Her ulus kendine özgü savunma ve saldırı yöntemini geliştirdi.
Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion.
Benzersiz becerileriyle gurur duyuyorlar. Hatta öyle takıntılı oldular ki neredeyse silahlara tapıyorlar. Ay sizi çakallar.
Each believe that their way of life is the only way, and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war.
Hepsi kendi yöntemlerinin olabilecek tek yöntem olduğunu iddia ediyor. Ve hepsi kendi yöntemlerinin diğer uluslara öğretmeyi hedefliyor. İlahi müdahale veya sizin de bildiğiniz şekliyle savaş.
The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi Kill, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear.
Ya, en iyi bildiğimiz şey. Ha, bunlar biziz işte. Kesinlikle bunlar biziz. Bu olmalıyız en azından seçebiliyorsak eğer. Kardeşlerim yüz milyondan fazla oynanmış bir oyun.
You are the leader of the nation called Ordor.
Stick War Legacy ve ben ilk defa oynuyorum. Daha önceden hiçbir şekilde telefonumu yükleyip oynamadım bu oyunu.
Your way is of peace and knowledge. Your people do not worship their weapons as gods.
Aynen biz gücün köpeği olmamışız kardeşlerim. Biz adam gibi adamız.
This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations.
Aynen öyle, sapına kadar adamız biz.
Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
Önce saldırmak. Tamam. Hmm. Tamam, diğer ulusların her biriyle teker teker savaşacağız ve onların güçlerini alacağız kardeşlerim. Hadi bakalım. Geçmiş olsun, kazamız mübarek olsun. Arkidon düşmanın asla karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yayları olduğunu iddia ediyor. Arkidon heykelini yıkın. Haydi Allah bismillah. Bir madenci eğitin. Okey. Eğittim abi. Ha güzel. İlerletmeli. Ha, Arkidon cibilliyesleri bunlar mı? Madenciyi kontrol etmek için üzerine dokunun.
Hmm. Lan git lan git. Ben ne kadar hızlı basırsam o kadar hızlı mı vuruyor? Yok, sayılmaz. Tamam. İki sopalı. Hadi eğitelim. İki tane de sopalı eğitelim. Başka eğitebiliyor muyuz? Maalesef. Biz yine madenciyi kontrol etmeye devam edelim abi. Acaba biz kullandıkça bunlar yıldızı atlıyor mu? Bakın üstünde benim adamın yıldızı var. Hadi lan yaparsın aslanım sen. Bir tane daha. Tamam. Artık gerisi sende. Saldırma. Oğlum biraz daha gelişseydik. Düşman üstünü görüntülemek için ekranı... Tamam kaydırdım. Kazanmak için düşman heykelini yık. Abi lan oğlum okçuları var bunların. Ağzını yırttıklarım. Püh. Kaç lan kaç. Anda bitti.
Man the fort.
Ordunuzu kurun ve onların... Tamam. Tamam. Kök kurutmak bizim işimiz abi. Kuruturuz köklerini.
Defend.
Aa geliyorlar geliyorlar. Abi biraz daha biraz daha hızlı seriyiz. Geri çekeceğiz kardeşlerim. Abi biz geri çekersek bu adam ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz. Tamam iki tane. Acaba birini ben kullansam? He. Tamam. Tamam abi savunmaya çekilmiş cibilliyesiz. Kardeşlerim şimdi taktik yapmamız gerekiyor, tamam mı? Bizim amacımız ne? Düşmanı yenmek. Düşmanı yenebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Savaşçı basmamız gerekiyor. Savaşçı basabilmek için altına ihtiyacımız var. Altın içinde madenci abi. Tamam belli oldu. Madenci basıyoruz kardeşlerim. Bir beş tane falan madenci kasalım. Ki bize böyle sürekli bir para kaynağı. Aynen öyle. Durmadan durmadan bizi desteklesin. Artık beş tane sonra madenci kasmayı bırakıp anında bu cibilliyetsizlerden, askerlerden basacağız. Yalnız belli bir süremiz var mı? Yani zannetmiyorum abi, belli bir süremiz de yok. Gayet güzel. Gençler siz orada savunmaya devam edin. Bir tane daha. Acaba tek başıma gitsem mi? Dur bakayım. Takip et lan beni, gidiyoruz. Aa gelmiyor. Neyse korktum korktum korktum. Vallahi gidemem tek başıma. Biraz daha biraz daha kardeşlerim. Üç tane oldu. Bir altı tane yaptık mı? Bunların kökünü kurutur gibiyiz. Abi ben niye okçu kasamıyorum? Çünkü bu adamların özel yetenekleri o. Okçular güçlü. Kaç tane oldu? iki yüz otuz beş. Anında saldırıyoruz. Vallahi saldırıyoruz. Gençler haydi geçmiş olsun, kazanız mübarek olsun. Ha sen benimsin dostum. Ha cibilliyetsizlere bak. Ha tamam. Vallahi birini kelleye aldım. Sıra bende. Vur lan vur. Aynen öyle gençler, basın basın basın. Paso basın, destek ekip gelecek bunlar. Uyar düşman takviye çağır. Allah sizi ne yapmasın cibilliyetsizler ya.
Aa. Şu benim şu. Vur lan vur. Hadi bakalım oğlum, sizin para kaynağınızı ben bir sıfırlayayım da bir görün. Aynen öyle. Geçmiş olsun. Para kazanamazlarsa bittiler. Sword Jump. Git lan git şuna vur. Aynen öyle. Aa, ağzını yırttım. Siz kim köpek lan? Ha? Ne oldu, para kazanamıyorsunuz sanırsam. Şunu, şunu da öldürün gençler, şunu da. Hiçbirine acımayın abi, hiçbirine. Gayet güzel. Victory. Arkidonlar vatanlarından sürüldü ve dağlara kaçtılar. on beş elmas verdi. üç dakika kırk dört saniyede de burayı geçmişiz. Gayet güzel. Ne verdi? Kilidi açıldı. Arkidon. Ha tamam, bunları yendiğimiz için artık bunların özellikleri bizim. Sürükleyin ve... He. Ok atmak istediğimiz... Okey. Okey. Castle Archer. Kilidini açtınız. Tamam, artık kalemizin kendine ait okçuları var. Heykel tacı seviye başına artı iki altın. Saniyede artı iki altın veriyor. Tamam abi. Heykel boyutu yüzde yüz vuruş puanı. Eyvallah. Kale okçular. Ha, onlar da bunlar bakın. Az önce açmış olduğumuz e, asker birlikleri. Seviye başına yüzde yirmi beş kale okçusu hasarı. Okey, bunu yapabiliriz abi bak. Madenci çantası yüzde yirmi madenci çantası boyutunu arttırıyor. Daha fazla altın kazıp daha fazla altın getiriyor bize. Clubman. Ha şunlar eli sopalılar. yüzde yirmi sağlık, yüzde on hareket hızı katıyor. yüzde yirmi maden kazma hızı. Bakın bunu da alabiliriz abi. Ne kadar hızlı maden kazarsak çok daha hızlı para kasarız. yüzde yirmi arkidon hasarı. Arkidon alabiliriz de. Hmm, kararsız kaldım ya. Abi ben bir tanesini kale okçularına vermek istiyorum kardeşlerim. Tamam mı? Bir tanesini de aa, şunlara vermek istiyorum. Clubman. Yani güzel. Yüksel, yükseltemiyoruz. Hazırım bebeğim ben. Anlaşılan haritada baya baya bir cibilliyetsiz var abi. Çöl bölgesi, West Wing bölgesi, Ice Hills bölgesi, No Man's Land. Baya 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 bir şey. Oyna abi oyna, boş ver. Savaştıkça öğreneceğiz artık kardeşlerim. Pusu. Yerliler ordumuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayanın. Gün doğana dek hayatta kalın. Eyvallah, sal gitsin. Fazla zamanımız yok. Hemen savunma hazırlayın. Tamam. Ne yapıyoruz? Paralı değildir inşallah. Elmas resmi var ya. Ekonomimizi hızlı şekilde güçlendirmek için madenci aldım. Tamam, artık madenciler fıldır fıldır abi. Fıldır fıldır. Korkmuş durumdalar. Olamaz. Görünüşe göre bir pusu kurmuşlar. Tamam. Ne yapıyoruz? Geri çekilin gençler. Oğlum hemen geri çekilmeyin lan birazcık. Birazcık daha kassaydınız şuraya gelene kadar. Allah sizi ne yapmasın. Cibi... Üü. Tipleri farklı. Seni ben kullanabiliyor muyum? Maalesef kullanamıyoruz. Abi ben niye paso okçu bastım ya? yüz yirmi beş. Neyse olsun. Yapacak bir şey yok.
Abi çok fazla damage yiyoruz. Harbiden çok fazla yiyoruz. Hadi lan, bastığım adamlar nerede? yüz yirmi beş. Ağzını yırttıklar. Bu dalgayı atlattık. Madencileri geri gö... Tamam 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 tamam. Tamam abi. Karşı tarafta kimse var mı? Ha, karşı taraf artık boş. Çünkü... Oo. Tipine bak. Hem. I got this man. Vallahi I got this. O iş bizde. Tamam. Sana bir bakabilir miyim dostum? Çok güzel abi, çok güzel. Kardeşlerim aynı taktik. Madenci kasıyoruz abi. beş tane altı tane madenciye varana kadar e, pek fazla bir saldırgan davranmayacağız. Ha, cibilliyetlere bak. Ha, gelin bakayım hadi. Bu ağzını yırttıklarım. Hamleni yap, hamleni. Aynen öyle. Ha, ha. Gençler ben oyalıyorum. Anda öldük. Geri çekilin, geri geri geri. Herkes geri çekiliyor abi. Şimdi şimdi. Ne? Çok miktarda alsın. Tamam tamam. Anda okçu bas. Goddammit, hata yaptım. Hata yaptım abi. Heyecan yaptım. Gençler geri. Aa. Sıkın lan sıkın. Geri çekil geri. Ağzını yırtıklarımına bak. Buradalarmış demek ki. Ben onları öldü zannettim. Gençler gözünüzü seveyim. Şunlara biraz daha sıkın. Püh. Çok... Abi dayanmamız gerekiyor kardeşlerim. Gençler hızlı olun abi. Savunun. Aa, iki kişi var. Abi onlar gelmeden bizim elemanlar ön tarafa geçerse. Şöyle yapıyoruz. Oğlum. Tamam ben seni kontrol etmeyeyim en iyisi. Boştur. Lan oğlum. Sıçtık. Falan sıçtık. Gençler. Abi adamlarımı öldürdüler ya. Ağzını yırttıklarım. Kontrollere biraz alışmam gerekiyor kardeşlerim. Kontrollere alışamadım. Saldırırsak nasıl olur? Saldırın lan. Erkek gibi ölün işteyse. Aa bir, bir bu mu kalmış? Tamam tamam tamam. Aa kaçtılar. Hüh. Teslim olmadınız ve pusu başarısız oldu. Şimdi Swordrat'a saldırmak için ileri marş. Kardeşlerim ne diyorsunuz? Benim hoşuma gitti. Ciddi söylüyorum, benim hoşuma gitti. Eğlenceli oyunmuş. Şimdi iki tane daha upgrade puanımız var. Neye verelim? Abi saniyede iki altına verebiliriz. Ee, vuruş puanına seviye başına yüzde yüz vuruş puanı. Şimdi büyük bir ihtimal seviye başı dedi. Benim kontrol edip de seviye atlatmış olduğum kişilere olabilir. Hmm, yüzde yirmi madenci. Abi yani çantayı büyütebiliriz.
Maden kazmazına da verebilirim. Ne diyorsunuz abi şu yüzde yirmi sağlık, yüzde on hareket hızı. Abi çantık. Bir tane ver lan buna. Aynen öyle. Bir tane de şuna ver. Yükselt. Bu, bunları güçlendirmemiz gerekiyor kardeşlerim. Bunlar iyi. İyi iş yapıyor yani. Ha ne oldu? Aynı yerdeyiz. Arkidon, Swordart. Ha, büyük ihtimal bunlara saldıracağız şimdi. Saldırın lan, bir el daha saldıralım. Swordart bıçaklarını daha ilk temasta uzuvları koparacak kadar bilediğini iddia ediyor. Swordart heykelini yıkın. Okey, o iş bizde. Gençler. The Swordart are here. Aa, Swordart'lar burada. Lan tamam, hemen gelmezsiniz ya artık. Let's build an ar- Tamam, Arkidon inşa edelim hemen. Ne, Arkidon'u eğiteyim mi? Oğlum şaka mı yapıyorsun? Nerede eğitebilirim Arkidon'u? Boşluğa falan sıkmam gerekiyor galiba. Tamam. Seçtim Arkidon'u. Sweep. Hop. Tamam, bu, bu biraz zor işte. Tamam. Tamam tamam. Buradan seçimini iptal edebilirsin diyor. Olsun. Tamam tamam. Ha, o işler bize. Aslan sen rahat ol ya. Aha. Bonuslar paralıymış. Anlaşıldı. Kardeşlerim yüz yirmi beş. E, iki tane bundan almam gerekiyor garanti. Çünkü savunma yapabilmem önemli. Ha. Buradan sıkabilir miyiz? Hühü, güzel. Ara sıra öyle hamleleri yaparız yani. Neden olmasın? Savunmadayız. Bebeğim sen bir gel de şunlara bir sıkalım. Şöyle şöyle. Aynen öyle. Bu ne oluyor? He, karşı tarafı görebiliyoruz. Abi kendimi riske atıyorum ya. Hadi hayırlısı. Abi bu adamlarda kılıç var. Ben çok şey bastım. Hmm. E, melee unit bastım kardeşlerim. Bizim adamların elinde sopa olduğu için yüzde doksan bizim adamlar delik deşik ederler. Lan. He, sıka, size sıksam ne yapabilirsiniz? Ağzını yırttıklarım. Ha, gene bakın. Hehe. Bakayım. Abi öldük. Öldük öldük. Kaç lan kaç. Haber ver millete. Goddammit, cartayı çektik kardeşlerim. Vallahi cartayı çektik. Adamlar çok kalabalık. <laughs> Bastım yine gitti. Hep yanlış hamleyi oynuyorum ya. Hadi abi şunlara bir bakar mısınız? Biz bunları bir şekilde öldürürüz. Ama ve lakin nasıl? Önce saldıran kazanır. Abi bu işin öncesi öncesi yok. yüzde doksan cartayı çekeceğiz. Harbi çok fena öleceğiz. Neyse biraz bir okçu basalım abi. Öndekiler oyalarken arkadakiler de biraz biraz bir iş yapacaktır inşallah. Bir tane daha okçu. Bak abi çok fenalar. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmiye yakın adamları var. Bizim de yirmiye yakın adamımız var. Güzel. Güzel abi. üç yüz, yüz otuz beş. Ee, bir, iki, hadi lan bir tane daha şey alalım. Madenci. Madenci. Sana seviye atlatmam. Lan sen git sen. Seni istemedim ben. Madenci sen gel.
Vur lan vur. Allah seni ne yapmasın. Çanta dolmuş. Hadi geri gidiyoruz. Geri geri geri. Vur bebeğim. Hü, güzel. Hadi lan seviye atla bir tane. Çanta dolu. Güzel. Acaba benim böyle kastırıp da seviye atlattığım adamlar daha mı iyi? Ha, o bin altı yüz. İki tane bundan. İki, bir tane de bundan. Vur aslanım vur. Tamam. Hadi güle güle. Kontrol. İyi, hiç kontrol etmeyelim. Hiç iyi değil. Vallahi hiç iyi değil. Yapacak bir şey yok kardeşlerim. Bilek bile. Tamam mı? Haydi geçmiş olsun kazamız. Birazdan saldıracağız. otuz beş. Acaba elliye tamamlasam mı? Ben elliye tamamlayana kadar bu adamlar da elliye tamamlayacak. Abi ver iki tane daha. Bu arada kaza kaza bitiriyoruz büyük bir ihtimal. Aynen öyle. Bitiyor. üç yüz. Birazcık daha. Allah'ım bir tane daha. Saldırsak mı? dört, sekiz, on iki adam var. Onların hepsi milli unit abi. Hepsi kılıçlı. Bizim okçular belki iş yapabilir. Ver lan iki tane. Hem önce bunun bitmesini bekliyor. Aa, bunlar birazdan saldıracak. Bakayım aynen öyle, saldırı kokusu alıyorum. Kesinlikle birazdan gelir bunlar. Al lan iki tane daha bas. Al bir tane de bundan bas. Madenci. Lan sen nereye gidiyorsun? Gitme gitme, geri çekil. Manyak mısın oğlum? Ha, abi bunlar nereye gidiyor? Gençler oğlum gelin ha oğlum. Manyak herifler nereye gidersiniz siz? Git lan git. Kafana göre takıl artık. Sen ölmek istiyorsun anlaşılan. Abi delik deşik ettiler bizi ya. Basıyoruz kardeşlerim, paso bundan. Arkiton sen bendensin. Aslanım benim. Okçularla alacağız abi. Yapacak bir şey yok. Yoksa delik deşik ederler bizi. Hü, bu adamlar kasacağı kadar para kasmış zaten. üç yüz bir biraz daha abi, biraz daha. Tamam gençler siz artık halledersiniz. Bakayım. Ölen geri canlanıyor. Ölen geri canlanıyor. Yani. elli tane okçu yaparsam ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey. Bebeğim ilerliyoruz, ilerliyoruz. Benim adamları görmem gerekiyor. Headshot çekin, headshot, headshot. Ya sabocu birliği üstler ölmez. Bakayım. İlerle oğlum ilerle. Yaklaş biraz. Abi beni görünce hamle falan yapmasınlar da. Durduğumuz yerde ölmeyelim. otuz tane okçu gayet güzel. Gayet güzel abi. Ben acaba... Lan saldırmayın bak ha. Ağzını yırttıklarım. Yaklaşmayın sakın.
Şu madencilere biraz biraz bir vursak. Birazcık vursak. Biraz daha abi, biraz daha. Hü, geri kaçıyorlar. Aferin. Ha, herkes haddini bilecek lan. Abi birileri bize saldırıyor diyecektim. Gençler geri çekiliyoruz. Geri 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 geri. Lan geri çekil geri. Ağzını yırttıklarımı alın bakayım. Ha, geri saldırı. Haydi bakalım. Siz kim köpek lan? Ha? Al bakayım. Al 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 al. Güzel. Yalnız. Sıkın lan sıkın, uzaktan uzaktan sıkın. Abi Arkiton'un adamlar da güçlü ya. Aa, benim adam deldiler. Gençler geri çekiliyoruz. Saldırıyoruz geri. Aynen öyle. Kandırdık. Geri çekiliyormuş gibi yapıp çekilmedik. Sıkın lan hepsine. Aferin size aslanlarım benim. Geri çekiliyormuş gibi yapıyoruz. Anında geri saldırıyoruz. Hihi. Haydi geçmiş olsun. Biraz daha, biraz daha. Bak bak bak. Ya, hem garda almış hepsi, korumadalar. Lan şunlara sıkın şunlara. Çok güzel, adamlar kalmadı. Öldürün madencilerini. Tamam, burası bizde. Aldık artık. Takviye mi çağırdı? İstediği kadar çağırsın. Yapacak bir şey yok abi. Ben burayı yıkmadan kaçmam. Biraz da biz kasalım. Bitti ya, bunları alamaz artık abi. Geleni öldürüyoruz. Bakın. İstediği kadar takviye çağırsın. Mis. Temiz. Birazcık da madenci. Sıkın şuna da sıkın. Şunu da öldürün. Swordwardlar vatanlarından atıldı ve dağlara kaçtı. Bunun onları son görüşünüz olduğunu sanmıyorum. He. Cibilliyetsizler abi nasıl olsa. Geri saldırırlar, dağdan inerler, bize pusu falan kurarlar. Tamam, Swordwardların e, artık özelliğini aldığımız için onların malzemelerini kullanabiliyoruz. Sıçrama ve saldırı. Goddammit. Bakın artık bizim adamın elindeki balyoz gitti abi. Tamam mı? O odundan e, dandirik sopa gitti. Yerine cilet gibi keskin bir tane kılıç getirdiler. E, o yüzden bunları vereceğiz abi. Artık bunların biraz da e, bizi daha fazla savunabileceğini düşünüyorum okçulara nazaran. Tamam, bir tane de okçuya verdik. Okçular arkadan arkadan pıttık pıttık diye bir şekilde indiriyor. Kardeşlerim, burada ilk bakışımızın sonuna gelebiliriz. Devam edelim mi etmeyelim mi? Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Kanalıma yeniyseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.